Mükemmel bir yer. Gezmem daha yeni bitti. Şu an Coco Pops keyfi yapıyorum. Yaparken de <laughs> bayıp işte. Şu bakışlara bakın ya. Ama bak, bir dakika bir dakika Coco Pops vermeye çalışıyorum, tamam mı? Şimdi deneyelim. Yani çok istiyormuş gibi bakıyor. Ama asla yemiyor. Bak. Şimdi e, ders çalışmaya gidiyorum arkadaşımın yanına. Görüşürüz. Daha fazla konuş dediniz diğer videoda. O yüzden e, daha fazla konuşmaya <laughs> çalışacağım. Elimden geldiğince. Görüşürüz.
Kötü bir hal aldı. Neyse.
Önce bindiğim otobüs direkt böyle önümden geçti. Bir dedim acaba beklese miydim falan ama aman üf. Birazcık da yürüyeyim yani gerçekten. Çünkü sabahtan akşama kadar full oturdum. Artık bir yürüyüş yapmam gerekiyordu yani kesinlikle. Öyle. Merhaba arkadaşlar. Normalde ben e, daha sonrasında çekmeyi düşünüyordum bunu ama şu an içimden geldi ve şu an çekmek istedim size de motivasyon olabilmesi için. Çünkü gerçekten mezun yılında çok fazla etkileyen ve kötü tetikleyen e, psikolojinizi olaylar yaşayabiliyorsunuz ki ben hepsini <laughs> sırayla yaşadığımı düşünüyorum yani. E, yazın arkadaş bir insan tarafından yaşadım diyeyim, arkadaşım değil de hani birisi tarafından yaşadım ve gerçekten hayal kırıklığı oluştu. Gerçekten çok etkilendim. Çünkü çok değer verdiğim bir insandı, bir arkadaşımdı. Bazen çevrenizdeki insanlar sizi ciddiye almayabiliyor. Size gerçekten inanmayabiliyor ya da güvenmeyebiliyor. Ama bu sizin kendinize inanmayacağınız manasına asla gelmiyor. Mesela ben o olaydan sonra gerçekten çoğu karşıma çıkan olaylara karşı set örebildiğimi fark ettim. Belki de böyle bir şey yaşamam gerekiyordu. İyi ki de yaşadım. Hani şu an gerçekten mutluyum bunu yaşadığım için. Çünkü olaylara karşı bakış açınız değişiyor. Yani tabii ki kimse sizi desteklemek zorunda değil ya da kimse sizin yanınızda bulunmak zorunda değil ama siz kendi hayatınız için ve kendi hayat standartlarınız için bu kadar çalışıp çabalıyorsunuz ve gerçekten mezuna kalan bir insanın hedefini gerçekten kilitlendiğini düşünüyorum ben. Mezuna kalmak için kolay bir şey değil ve bunu mezuna kalmayan insan anlayamaz. Hani e, çok farklı bir psikoloji. <laughs> Hani anlamayın zaten <laughs> mezuna kalmayan insanlar. on iki sınıflardan izleyenler varsa beni. Hem psikolojik açıdan bir savaş veriyorsunuz hem de aynı anda ders çalışma potansiyeliniz daha düşük oluyor aslında on ikinci sınıftakine göre ve bu açıdan bir savaş veriyorsunuz. Sosyal açıdan sıkıntılar yaşıyorsunuz. İşte bazı insanlar bir anda yapamazsan ne olacak, tekrardan mı mezuna kalacaksın tarzı sorularla karşıya geliyorsunuz. Yani Ben önceden şahsen bunları takıyordum ama yani bu motivasyon konuşması mı olur bilmiyorum ama artık takmıyorum. Çünkü gerçekten hiç kimsenin hayatımız açısından bir değeri yok. Sonuçta bu hayatı ben kendim yaşayacağım yani. İstemediğim bir hayatımı yaşamak yoksa mutlu olabileceğim bir hayat için çabalamak mı? Neyse öyle işte, şu an annem <laughs> geldi. Biz dışarı çıkacaktık. Yani bunun için kesinlikle çabalayın. Hiçbir zaman hiç kimsenin dediği şeyleri takmayın. Öpüyorum. Görüşürüz. Evet. Şimdi şöyle. Mesela hobi edinebilirsiniz. Ee, ben piyano çalmaya çalışıyorum düzenli bir şekilde. Gerçekten de şarkılarımda ilerliyorum. Spor yapıyorum düzenli bir şekilde. Yürüyüş yapmaya çalışıyorum. Bana iyi gelecek şeyleri yapmaya çalışıyorum en azından. Hani gerçekten kendinize iyi gelebilecek şeyleri yapmaya çalışabilirsiniz. Çünkü gerçekten de e, hobi alanınız olmadığında, sadece tek odağınız ders olduğunda en küçük bir olumsuzluktan bile motiveniz bozulabiliyor. Ve ben bunu deneyimlediğim için artıdan kendime de zaman ayırmaya çalışıyorum. Kendinize zaman ayırıp aynı anda dersin de ayarını tutturursanız zaten gerçekten motive olarak çok iyi hissediyorsunuz kendinizi de ve çok güzel bir çalışma oluyor sizin için. Ee, başka mesela ortam değişimleri yapmaya çalışabilirsiniz. Ben sürekli ortamımı değiştirmeye çalışıyorum fark ettiyseniz de videolardan. İşte evde mesela evde de çalışıyorum, dershanede de çalışıyorum, dershane kütüphanesinde de çalışıyorum, başka kafelerde de çalışıyorum, bulduğum kitap kafelerde de çalışıyorum. İlla ki bir kitap kafe olmak zorunda değil, çevrenizde boş olan, işte çok işlek olmayan kafeler vardır. Oralarda da mesela ders çalışabilirsiniz. Hani gayet iyi gelen bir şey. E, ortam değişikliği ders açısından ve motive olmanız açısından, açısından da. Başka diyecek olarak, burada tekrardan çekmemin sebebi şu anda e, devamını. E, gerçekten işinize yaramasını istiyorum söyleyeceğim şeylerin. O yüzden de birazcık daha bir şeyler eklemek istedim kendim. Başka mesela sosyal hayatta zarar veren insanlar illaki karşınıza çıkacak. Bunlar arkadaşlarınız olsun, hele ki mezunsanız üniversiteye geçen tipteki insanlar olsun. Bazen bilmiyorum hani gereksiz egolara bürünebiliyor insanlar. Neden bunu ben de pek anlamış değilim ama böyle insanları gerçekten takmamaya çalışın. Zaten onlar siz takmadıkça etkileniyorsunuz illaki ama takmadıkça gerçekten Allah bir şekilde hayatınızdan o insanları alıp çıkartıyor yani. Sizin çıkartmanıza bile gerek kalmıyor. Kendi kendine o insanlar sizin hayatınızdan çıkıyor. Ama siz yine de uzak durmaya çalışın. Ne bileyim, sizi öyle etkileyen bir insan varsa çevrenizde çok görüşmemeye çalışın mesela. Hani kendinize iyi gelen insanlarla konuşun. Kendinize iyi gelen insanlarla arkadaşlık kurun. Gerçekten bu çok önemli özellikle sınav yılında. Çünkü motive psikolojik bir şey. Psikolojik bir şey olduğu için de her şeyden etkilenebiliyorsunuz. Bunlara dikkat etmek gerekiyor.
Denemelerde hızlı alçalma ve çoğalmalar olabiliyor. Özellikle T Y T'de. A Y T'de o kadar çok hızlı olmuyor ama T Y T'de çok hızlı yükselip çok hızlı alçalabiliyoruz. Bunun sebebi pratik olabiliyor, dikkat hataları olabiliyor, heyecan oluyor, stres oluyor. Bir sürü etken var ya da modunuz düşük oluyor o gün. Hani böyle şeylere gerçekten çok kafanızı takmamaya çalışın. Zaten sene sonuna doğru belli oluyor gerçek netlerinizin ortalaması. Şu an yüz net yapan bir insan bile yüz yirmi soruda. Sen mesela şu an altmış net yapıyorsan sene sonuna kadar ona yetişebiliyorsun. Çünkü o aynı netlerde tökezleyecek hani. Senin yukarıya çekme ihtimalin daha yüksek ona göre. O yüzden o şekilde düşünebilirsiniz. Yani deneme çıkışı çalışabilmek için taktikler verecektim de ben size. Şimdi şöyle. Ben normalde deneme çıkışı hiç çalışamıyordum. Sıfır. Çünkü tüm beynini ona veriyorsun gibi hissediyorsun kendin. Böyle bir olmuyor yani. O bir sürü etken olabiliyor illaki. Deneme çıkışında gerçekten çalışmak çok zor bir şey bence. O yüzden ben eve girmemeye çalışıyorum denemeden sonra. Direkt denemeden sonra eve girersem yok, çalışamam. Direkt yatarım. Bunu biliyorum ben kendim. Ya da sosyal medya falan. Hani o yüzden ben mesela işte dışarıda bir yerde çalışmaya çalışıyorum. Ya da dershanenin kütüphanesine çıkıyorum direkt hiç durmadan. İşte illaki bir ara veriyorum ama bir saat falan, bir yemek arası, bir sohbet muhabbet arası. Sonrasında direkt ders yapıyorum ve dışarıda olunca gerçekten de zaten dışarıdayım, ne yapacağım başka oluyorsun ve çalışmaya devam ediyorum. O şekilde. Umarım size faydalı olmuştur. Ben, e, elimden geldiğince faydalı yapmaya çalıştım bu motive konuşmasını. Çünkü benden çok istediniz bunu. Gerçekten çok insan yazdı motivasyon konuşması yap diye. O yüzden de şu an yaptım. Aslında kendime e, hani ben kimim ya, hani niye beni dinleyip motive olacaksınız ki diye düşünüyordum. Ama çok istediğiniz için çekeyim dedim. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bu arada ben size şeyi söylemeyi unuttum. Hiç çalışmıyorum deyip aslında deli gibi çalışan tipler. Lütfen bunlara inanmıyorsunuz, tamam mı? İnanmıyorsunuz. Yok işte sonra senden geliyor yirmi net on net fazla yapıyor. Diyor ki aa işte seni geçmişim falan. Lütfen. Bunlar çok yaşanıyor ve gerçekten kim ne derse desin dinlemeye devam ediyoruz bu tarz insanları. Lütfen bu tarz insanlara inanmıyorsunuz çünkü yalan söylüyorlar. Açık ve net belli. İnanmayın. İnanmayın. Benim bu videomdan sonra o tarz insanlara inanmıyoruz. Onlar yalan söylüyorlar. Çok çalışmıyoruz, hiç çalışmıyoruz diyorlar hatta direkt. Ama aslında eve gidip deli gibi çalışıyorlar. Durmadan hatta, mola bile vermeden. <laughs> Lütfen inanmayın. Bunu söylemeden bitirmek istemiyordum bu videoyu. O yüzden tekrardan çekeyim dedim. Çok öpüyorum sizi. Kendinize iyi bakın. <laughs> Görüşürüz.